Arkadaşlar merhaba, Smartgo Multimedya'ya hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Kia Sportage Tesla model, yani dokuz nokta yedi inç bir multimedya uygulaması yapıldı. Cihazımızın genel özelliklerinde navigasyon, müzik, işte U S B'den film, müzik, videoları izleyebilirsiniz. Bluetooth'la telefonla görüşebilir ve U S B'nin içerisindeki müziklerinizi dinleyebilirsiniz ya da e, telefonunuzdaki müzikleri dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda Spotify gibi uygulamalarında müziklerini buradan dinleyebilirsiniz. on sekiz kanal radyomuz var. Equalizer'ımız şu şekilde, D S P ses sistemi, ses alanları sağa ve sola, öne ve arkaya şeklinde ayarlarını buradan bulabilirsiniz. Söylediğimiz gibi Bluetooth'tan müziklerinizi buradan eşleştirip telefonunuzu dinleyebilirsiniz. Direksiyon kumandalarımız şu şekilde aktif. Ses açma kapatmayı bu şekilde yapabiliyoruz. Uygulama ekranlarına girdiğimizde burada gene ayarlar kısmımız, equalizer'ımız, direksiyon kumandalarının aktivasyon yerleri, araç bilgilerini de buradan görebilirsiniz. Geri vitese taktığımızda şu şekilde yüz seksen derece geniş açılı görüntüye sahip cihazımız. Cihazımızın ayarlar bölümüne girdiğimizde müşterimizin tercih etmiş olduğu cihaz hakkında dediğimizde burada Android on iki sürümdür. dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafızaya sahip üründür. Ürün çeşitlerinin içerisinde daha yüksek RAM'li olan ürünlerimiz mevcuttur. Park sensörlerimiz arkaya birisi geçtiğinde geri aktif olarak ekranda çalışmaya devam etmektedir. Müşterimize hayırlı olsun.